Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi hesabımda 20.000 UC var ve yeni gelen bir özel sandık var abi. Böyle bu özel sandığı normalde gördüğünüz gibi destansı gösterişim var. Destansı gösterişi nereden gösterebilirim şu an hatırlayamadım. Yani destansı gösteriş unvanım var. Ama şu kıyafeti istiyorum abi. Şu kırmızı kıyafeti istiyorum bir. Bu bende var zaten. Emojisi de var abi. Bu da var. Yani genel olarak her şey var gibi. Ama kırmızı öğe şu çantalar olur. Şu hareket olur. Şu emoji olur. Yani şu kıyafet olur. Şunun emojisi olur. Yani bir şeyler deneyeceğiz. 20 blue hocam var. Bir şöyle banlayabiliyor muyuz buradan? Şunu banlayalım abi. Şunu da banlayalım. Bende varmış. 2000 G parası mı? Evet, 2000 G parasını harcayalım. 271 kaldı. Şöyle bir onlu patlatıyorum abi ilk seferde. Başlayalım bakalım neler çıkacak. Geç mi açık? Aha, vektör çıktı. Vektörün gelişmişi var. Kullanmam. Şöyle bir devam. Bakalım neler çıkacak abi. Banlamayı ayarlayacağım abi. Sandık açtık da muhtemelen geliyor diye biliyorum. Paraşüt. Şu an bir banlama işlemi yapmayacağım çünkü her şeyi çıksın. Yani şu an hiçbir şey yok. Çanta, dandik. Çanta yine bir tane daha. Devam abi. Geç diyorum. Bakalım 20 milyon UC'ye buradan ne alacağız abi? Çok güzel, tamam. Kırmızı kelebek başlığını aldık. Abi inşallah sadece baş aldığımız bir tane video olmaz. Devam ki. Bir tane daha kırmızı öğe aldık. Acaba destansı gösterişten sonra kırmızı öğe almamızın bir faydası var mı? Onu da biliyorsanız şöyle bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda şu anda canlı yayındayız. Her sabah saat 11'de Facebook'ta canlı yayındayız. Oradan yayınlara katılabilirsiniz. Yaşar abi ne demiş? Benim için aç. Açalım abi, dur bakayım. Bekle. Çanta aldık, güzel. Kırmızı lotus sırt çantası. Bu Yaşar abi için gelsin o zaman. Devam ki. 16.378 UC'miz daha var. Buradan banlayabiliyoruz muyuz hala? Şey istiyor değil mi? G parası. Tamam, şunları da iki tanesi banlayalım, var mı paramız? Tamam, varmış. Güzel oldu. Devam ki abi. Bu da Yiğit abi için gelsin o zaman da. Abi bütün chat için açalım bir sefer. Dur. Geç dedim Yiğit abiye. Yiğit abi sen de anladın abi, eyvallah. O zaman bu da chat için gelsin abi. Devam ki. Bütün herkes için gelsin. Bence bu arada çıkmayacak ya. Güzel bir şey alamayacağız. O kırmızı kıyafetin şapka başlığının altını versin bari ya. Bir set yapalım. Bu da bütün destekçilerim için gelsin. Destekçiler seri quick up test please man. Eray için gelsin bakayım, hadi bakayım. Eray. Senin şansına gelsin.
Hadi bakalım.
3 2 1'de geç diyeceğim.
O!
Hadi bakayım sana gelsin Eray. Uçak.
İyi.
İyi, uçak iyi. Abi şu kırmızı öğelerden birini istiyorum ama. O zaman burada olan başka kim var? Volkan için gelsin. Volkan için gelsin.
Abi yine
Paraşüt bu vardı galiba.
Burayı terk et.
Bu da Furkan için gelsin bakayım. Kardeşim bir şeyler gelir mi artık? Seri gelsin, yengenin boğazı kurudu.
Kardeşim ya bir köz koyacaksın mı, yengen kurudu.
Furkan'a bir tane vektör. Nice. Bir tane daha kırmızı öyle. Bak videonun başlığı gene belli, Allah kahretsin ya. Yine sadece baş alacağız. Aha. Dur sadece baş yetmez, ben sana pala da yap. Neyse anladınız siz.
Furkan için deyince pala çıktı be neyse.
<clears throat> Başları aldık abi. Bakalım devamını da alabilecek miyiz? 13.000 UC'miz var. Devam ki. Bu sandık bozuk. İki tane kırmızı öğe aldık hadi ya. Abi sadece baş verme. Bir şey var lan. Hadi ya. Abi bir şey verecek misin artık? Bir kıyafet bir şey verdi. Ben açtığımızı görelim yani. Paraşüt. Bu vardı zaten, çıktı. Uçak. Paraşüt. Paraşüt.
Şu anda YouTube'daki video beğeni atanlar için gelsin de yapıştır abi be.
O zaman Furkan'ın isteği üzerine şöyle YouTube'daki beğeni atan arkadaşlar için gelsin mi? Gelsin. Hadi bakayım. Chat bu videoya bakacağım. Dur dur videoyu like at gel bak, senin için açıyorum bu sandığı. Yani. Yok abi like atma. Bırak.
Aa, bir dakika bir dakika ama bir yerde yanlış.
Atma yapar.
Abone olmayanlar var. Abone olmayanlar var. Bir de abone olsunlar, bir de onlar için abi.
Aa. Bir daha abone olup gelin abi. Bak durdur videoyu, abone olup geliyorsun, izle. Hem abone olup hem like atanlar için izle. Geldi.
Çok iyi.
Yayını izliyor musun lan sen? Oğlum bütün başları aldık lan harbiden. Üf!
Oy!
İşte bu.
Oy! Üf be! Emanete bak bebeğim gibi. Chat. Abone oldunuz bak. Bak hala abone olmadıysan devama basmıyorum bak. Abone olup gel, bu senin için gelsin. Üf! Kafası da çıktı. Bakayım. Üf. Şşş. Şşş.
Nice.
Evet. Abi şu başlığı aldık. Pardon, şu başlığı aldık, şu kıyafeti aldık, şu başlığı aldık. Devam ediyoruz abi. Hedefim şu kırmızı kıyafet ve şu çanta. Yani devam ki o zaman şu anda yayına bütün like atıp yayını paylaşan arkadaşlar için gelsin. Hadi bakayım. Abi bu arada o kırmızı kıyafeti aldık. Şey oldum ya, böyle bir değişik oldum. Güzel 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 güzel. Güzel. Şu pavyon kıyafetini aldık mı tamamdır. Hadi. Verdin mi? Verdin. Şu an verdi, geldi mi? Devam. Devam. Bu ne lan? Oğlum iki tane bir daha kıyafet çıktı lan bir yerde.
Eşli herhalde o.
Aa şey diyor. Erkekte giyersen böyle, kızda giyersen böyle. Anladım.
Hı.
Devam ki.
Bunu da var ya 10 kere verdi herhalde. Devam. 8000 UC'miz kaldı. Çıkacak abi. Çıkacak. O kırmızı şeyi alacağız abi. Pavyon kıyafetini alacağız. Görüyorsunuz arkası pavyon gibi. Bence o kıyafet benim oynamama yakışır. Hadi o zaman Furkan senin için vurdum bunu.
Bir tane.
Vurdum geldi mi?
Yok yok. Ay, bu da değil, bu değil, bu değil. Hayır, hayır. Şimdi vur abi onu.
Oğlum niye vur diyor o zaman?
Vur abi onu. İki kere vurdurttum sana, ikisine de stantı çıkarttım.
Şu kırmızı kıyafet çıkarttı da var. Bu değildi. Bu da bu ne lan?
O şey.
Lan Muhittin abi ne işi var lan burada? O ne lan? Aa! Bunu biz çıkarmadık mı lan az önce?
Kerim abi.
Bu hareketli hareketi şu yaptı şey değil mi bu? Yok bu.
Onun kardeşi bu.
Ha buymuş. Bu da güzel lan, bu da kullandın ha.
Güzel ama.
Devam ki. Ama verdin. Ama verdin, bir daha niye veriyorsun? Bir daha niye veriyorsun? Tamam anladık, kırmızı da bir daha niye veriyorsun? Bunu da verdin. Yok artık. 6000 UC var. Chat sizi çıkar mı? Bence çıkar. Devam ki abi. Biz o kırmızı kıyafeti alacağız abi. O pavyon bizim olacak. Ver. Ver gelsin. 3, 2, 1 ver. Ama ver dedim de hep baş veriyorsun. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Oyunu anlamadım ki ben seni yani.
Lotus.
Bu hareketimizin adı Lotus Motus diyor. Hep oradan geliyor bak. Devam. Ver abi. Versene artık ya. Şu kırmızı kıyafeti. Beni bağırdırma. Annem gelecek şimdi aşağıdan ne bağırıyorsun diyecek. Hadi. Bütün paraşütleri aldık yalnız. Gerçekten bütün paraşütleri aldık. Tabii ki paraşüt çıkacak. Niye biliyor musunuz? Şimdi izleyin bak şimdi. Paraşütün niye çıktığını gösteriyorum size. Size paraşütün niye çıktığını gösteriyorum. Bak şimdi. Bak bunu ver. Çabuk ver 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 ver. Bir şey vermeyeceğiz zaten. Bak görüyorsunuz sağ üstte bir tane paraşüt resmi var. Gördünüz mü? Hep bunun yüzünden. Oraya insan bir kıyafet resmi koyar ya. Tabii paraşüt resmi koyarsa paraşüt çıkar. Devam. Lotus çiçek demek mi? Ben cahilmişim demek ki. Neyse. Devam. Ya bak. Artık paraşüt vermeye devam edecek misin? Bırakayım mı? Ver lan artık, yeter lan. Ne paraşüt çıktı ya? Bak. Bu ne lan, köpek maması şey gibi. Bunu da 10 kere verdin. Allah seni kahretmesin. 2278 UC kaldı. Şu çantayı mantayı ver bari ya. Allah'ım yarabbim, bütün başları aldık ya. Bu ne lan? Ha bunun seti vardı, kafası tamamlandı, iyi oldu. Devam. 1700 UC kaldı. 3 kere daha açacağız. Kardeşim veriyor musun, polis mi çağırayım? Veriyor musun? Verdim mi? Bu arabayı da verdin ama. Devam. Son 2 kere kaldı. Chat.
Bu ne köpek maması şey gibi ya, kutusu gibi. Bunu da 10 kere verdin, yeter artık. Güzel bir şey ver ya. Hadi. Hadi. Ver artık. Ver lan. Ya Muhittin abi yeter artık, sal bir ya. Bu son açılım chat. Bu son açılım. Bu son da size gelsin. Bu son açılım da size gelsin. Çantayı koydu, hareketi yaptı gitti. Çantadaki emoji yeter, anlatıyor her şeyi. Aa, malzeme sandığı var. Onları da açalım bir dur. Yok mu vermesi chat?
Nerede şu an?
Lan 10 defa daha. Geç. Lan. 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 Şunu verse ölür müsün? Geçtik lan. Devam. Devam. İzle şimdi, çantayı verecek.
Peh. Klasik sandık falan birleşmiş mi baksana parçacıklara.
İzle.
O M4, M4 çıkarmam.
O abi. Bu M4 olursa güzel olur. Güzel bir kıyafet de olur. Şunlar olur, bir şey olur. Yani chat vermeyecek ama açıyoruz işte. Niye hemen geldi lan bu? Niye hemen açıldı o?
Ketçap.
Pantolon. Eşofman. Ayakkabı. Ve de pantolon ver de giyinelim. Bir pantolon verir misin? Bir pantolon. Neyse. Yapacak bir şey yok. Neyse. Arkadaşlar bu kıyafet çıkarttık, güzel oldu. Bence emojisi falan iyi. Bayağı bir şeyler çıkarttık gibi. Zaten biliyorsunuz bu kıyafet de bende vardı. Onu da yıldırım emojisi oradan da geldi. Bu sandık açılımı da böyle olsun. Daha fazla video için lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.